Evet, herkese merhabalar. Metin2 sıfırdan epsiz yardımsız Ruby Lucifer serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz beyler. Şu iki videodur destekleriniz gerçekten benim için çok fazla. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun, var olun. Şimdi şöyle beyler, kişisel premium dükkanımıza girersek. Kişisel premium dükkanımız bitmiş. Ben gece balıkların fiyatını ayarlayacaktım da edite geçtim. Videoyu yüklemem gerekiyordu. 4 gün olmuş videoya atalı çünkü. Hemen gittim edite oturdum. Bunların fiyatını bile ayarlamadım. Bunlar kalsın. Bunları biz zaten kurarız bugün. Şöyle 364 M kadar bir paramız var. Bu parayı alacağım ve parayla ne yapacağım? Önce beyler bir depocumuza gidelim. CH2'deyken oyunumuz kasmıyorken bir depocumuza gidelim. Videoya biraz hızlı girdim. Depocudan bir 2 won kadar para dönüştüreceğim. Bulabilirsem bir bilezik ya da bir kask falan çekmeye çalışacağım bakalım. Piyasalarına bakıp. Hatta şöyle depocunu burada CH atalım ki beyler sıkıntı çıkmasın. Ben hemen CH atayım geleyim. Piyasalarına bakayım itemlerin. Bulabilirsem şimdi 10 ateşli artı 9 bir gümüş bilezik alacağım çarımıza. Evet beyler, şimdi 2 won 35 M'den gümüş bilezik artı 9 alıyoruz. Buradan 1200 EP alacağız. Yan esunlarından da 10 ateş 3 EP absorbe geliyor. 10 ölümsüz de cabası. Şeytan kulesinde bizi rahat ettirir. Şöyle hemen Grevi adlı arkadaştan 2 won 34 M'den çekelim. Şimdi 130 M kadar paramız kaldı. Bu parayla ne yapacağım? Kask bulabilirsem bir tane artı 4 artı 5 21 levellik kask satın alırım. Veya bilmiyorum, belki bu paramızı kuşağa biriktiririm. Ama ondan önce yapmak istediğim bir şey var. Şöyle beyler, mor pot alacağım bir tane. Mor iksirsiz biraz zor hareket ediyoruz. Şöyle 200'lüsü 30 hareket hızı veren mor iksirler 18.5 M'den atılmış pazara. Şöyle 18.5 M'den de bir tane biz satın alalım beyler. Şöyle aldık. Yeşil iksirlerin piyasası ne kadar bilmiyorum ancak yeşil iksirler ucuzsa bir tane de yeşil iksir alacağım şu anda. Vallahi beyler yeşil iksirlere baktım da yeşil iksirlerin şu an 200'lüsü 1 won'dan başlıyor. Hiç satın almam. Şu 112M cebimizde kalsın. Hatta 112M'de şunu da yapabiliriz. Gelin bir yavrucuk deneyelim istiyorsanız birkaç adet. Hani yavrucuk denerim, gider gene yeşil iksir almam. Çok pahalı çünkü. Yavrucukların tanesi ne kadar, onlara da bakalım diyecektim. Yavrucukların tanesi nasıl 54M? Bunlar 30M'di ya. Allah Allah. Neyse beyler, şöyle yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyelim. Bir tane 55M'den çekelim şöyle. Sumuk adlı arkadaştan çektik. Hani tekte bile çıkarabiliriz. Şans işi bu. Açtım. Kutsama kağıdı çıktı. 1M beyler bunun tanesi. Yani 54M zarardayız. Şimdi ben istiyorsanız bir köye gideyim. En son videoda biliyorsunuz ki biyoloğumuzu ilerletiyorduk. At görevimizi yapmıştık. At resmimizi alacaktık. Atımızı 2 seviyeye yükseltecektik. Ondan sonra yine bir günlük BK'mızı okuruz. Hatta ben şöyle bakayım pazarımda hava kılıcı BK'ların hepsi satılmış mı yoksa duruyor mu diye. Şöyle hava kılıcı BK var mı hiç? Öfke BK'lar kalmış. Tamam beyler, pazardan da bir tane hava kılıcı BK çekeyim. Ondan sonra köye inerim ben. Belki bir saat balık tutarım. Balıkçılık bonusunu alabilirsem. Alamazsam da büyük ihtimalle savaşçımı 34'e, ninjamla şamanımı da 30'a kasarım. Bu videoda maden yapmak istiyorum. Güzel bir maden farmına oturacağım. Oradan da güzel güzel paralarımızı kazanacağız. Hemen ben biyoloğun yanına geçeyim, orada görüşelim. Evet beyler, şu anda biyoloğumuzun önüne geldik. Ben şuradan önce hava kılıcı BK'mı okumak istiyorum. Günlük eğitim başarısız dedi. Sorun değil. Dün geçirmişti. Güzel. Ondan sonra şöyle biyolog Çegirab'a geldik. Umarım bunu geçirir. Dün yakmıştı. Yavaştan biyoloğumuzu ilerletmemiz gerekiyor. Güzel. Geçirdi beyler. 9 tane kaldı. Şimdi hemen şöyle mor İksirin bir tanesini bastım. Hatta zırhımı falan da çıkaracağım hızlı gidebilmek için. Kalkanımı da çıkaracağım. Hemen Seyis'in yanına gidiyorum beyler. Paramız var üzerimizde. At resmimizi alacağız. Ondan sonra atımızı da şöyle bir level olacak bu at. 2 levele çıkaracağız. Ben hemen Seyis'in yanına gideyim diyecektim ki zaten Seyis'in yanına da geldik. Şu mor iksiri alınca çarımız bayağı hızlandı. Bakalım at görevini kaçta geçireceğiz. Allah'tan at görevinde yakma gibi bir muhabbet yok. Hani 21 günün sonunda atınızı zırhlayabiliyorsunuz. Neyse şuradan at resmimi almak istiyorum dedim. Satın al diyeceğim. Evet güzel beyler, at resmimizi satın aldık. Şöyle atımızı bir yanımıza çağıracağım. Şöyle beyler devam ediyoruz. Atımızı çağırmak için uğraşıyoruz fakat geldi güzel. Atımız çok şükür geldi. Şimdi buradan binicilik öğrenmek istiyorum diyorum. Map'ten bir yer işaretledi beyler. Şurayı işaretlemiş. Sahil hemen dibimiz. Güzel oldu bu. Şuradan aşağı inip geri geleceğiz. Seyisimize bakalım tek de geçirecek mi? Geçirirse bugün atımızı da 2 seviye yapmış olacağız. Atımızı en azından ben hızlısından 10 level'a getirip zırhlamak istiyorum. Hani zırhlasak bile bizim için ekstra bir defans, ekstra bir hasar artışı olacak. O yüzden atı en kısa sürede zırhlamak istiyorum. Şöyle bu arada Seyis'in dediği yere de geldik. Başka hedef istiyorum benden. Seyis'e mi dön diyor. Ona bakacağım. Ona göre inip siyah atıma bineceğim beyler. Aşağı bakayım, Seyis'e git diyor. Tamam, Seyis'e geri dön. Şuradan hemen atımızdan inelim. Siyah atımıza binelim beyler. Hızlısından Seyis'imizin yanına gidelim. Burada da savaş metni varmış. Vallahi aslında birinci köye gelebilirim beyler. Bilmiyorum. Şu birinci köye bir gelesim var. Şöyle göstermem gerekirse bir Robin etkinliği var şu anda. Robin Yağma. Düşürebilirsem bir tane Robin düşürmek istiyorum karakterlerime. Bakalım. Zaten Bivon'dan falan da düşürttürüyorlar. Düşürebilirsek güzel olur da. Şöyle Seyis'imize gelelim öncelikle bakalım. İlk görevden atımızı ikinci seviyeye yapabildik mi? Maalesef başaramadın. Seyis'e geri dön dedi. Ben şu at görevini bir halledeyim. Geleyim beyler. Geçene kadar yapayım. Evet beyler, ben at görevimizi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi biniciliğimiz iki seviyeye kadar yükseldi. Ancak acayip yordu. Hani 6 kere mi 7 kere mi ne yaktı, gidip gidip geldim. Düşünün ki 2 tane şu mor iksirden bastım. Şimdi üstümüzde kalan iksirin de 6 dakikası kalmış. 14 dakikadır bir tane at göreviyle uğraşıyorum yani. Bayağı bir canımızı yaktı ancak olsun. Şöyle kalkanımızı, zırhımızı takalım. Beyler ben şimdi çarlarımızı kasmaya başlayacağım. Robin etkinliğine katılmamayı düşünüyorum bu hafta. Çünkü hem piyasası düşük. Hani düşürmeye çalışsam 50'mden Bivon'dan arıyorlar. Düşürüp düşüremeyeceğim meçhul çünkü çiçek çocuklarım yok. Gidip metin arayacağım. Kendime düşürsem maksimum gidip imhada ya da orada burada otomatik hava atacağım. Artı basma kasacağım. Bivon anca getirip getirmeyecek, gece boyu bilgisayarım açık kalacak. Ya da imhada bir gün boyunca bana getirecek. O kadar silah düşüreceğim mesela. Bir tane güzel ortalama silah düşüremezsem tüm gecem boşa gidecek. O yüzden Robin'le pek uğraşmak istemiyorum. Şu anlık çarlarımı kasacağım. Ben şimdi Şaman'ın bir de Ninja'mı da oyuna sokacağım beyler. Vadiye gideceğim. Şaman'la Ninja'yı sadece 30 level'a kasacağım. Monashi'yi de 34'e giderse 35'e kasacağım. Ben şimdi bir çarşıya gideyim beyler. Ticaret camından bir tecrübe yüzüğü çekeyim karakterlerimize. Ortalama bir iki saate kasılırlar diye düşünüyorum. Bir iki saat sonra görüşelim. Çarlarımız kasıldığı zaman ben videoya girerim. Evet beyler, şöyle göstermem gerekirse savaşçımızı 34 levele kastım. Ölümcül plakamızı giydim. Abonos küpemizi de giydim. Şöyle şamanımla ninjamı da beyler 30 levele kadar kastım. Şimdi bükeye gideceğim. Şu üstümü falan boşaltacağım. 6 tane ork dişi kastık çünkü 3 tane de ork dişi artılı kastık. Bir tane de Velozo'yu savaş Kanıtımız var. Bunları bir depoya falan atarım. Tecrübe yüzüklerimiz arttı. Sadece bir saatte şarlarımızı kastık. Tecrübe yüzüklerimizi de depoya atarım. Ondan sonra büyük ihtimalle bir saat balık tutarım. Altın ton balığı şansı gelirse daha iyi olur. Bir saat balık tutacağım. Ondan sonra maden farmına geçerim. 3 çar yapabildiğim kadar farm yapacağım. Gidebildiğim yere kadar maden yapacağım. Cennet fiyatları, elmas fiyatları ne kadar bilmiyorum. Maden fiyatlarına bir baksam iyi olur. Olmadı maden fiyatlarına falan da bakarım. Bir saatte balık tutarım dediğim gibi. Bu arada unutmadan da söyleyeyim. Hasarım burada biraz düşüktü. 30 levellik oyun silahını aldım. Haberiniz olsun beyler. Şimdi biz bir köyümüze geçelim. Her şeyimizi ayarlayalım. Ondan sonra tekrar videoya gireriz. Evet beyler, şöyle videoya giriyorum. Balıkçılığa başladım. Altın ton balığı tuttum bir tane. Şimdi serbest bırak diyeceğim. Maalesef bugün altın ton balığı şansını alamadık. Ancak şöyle yarım saat bir saat ben yine balık tutacağım. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bakalım ne geldi ne gelmedi. Duruma göre bir saatte uzayabilir. Güzel ya bir atar baktım hala devam ediyor. 2 saate de çıkabilir. Ben biraz balık tutayım, ondan sonra tekrar videoya girerim. Evet beyler, balık tutarken şöyle bir manzara yaşadık. Görüyorsunuz. Ben bu oyunu bu yüzden seviyorum ya. Gerçekten bu oyunun oyuncusunu da bu oyunda bu yüzden seviyorum. Abi gerçekten mükemmel bir zeka ya. <laughs> Balık tutuyordum. Üstüme var ya, yemin ederim seyyar arabaya saldıran zabıta gibi saldırdılar beyler ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 15 tane general var. 10 tane falan da cadı var. Burada servet yatıyor. Daha burası var. Allah beyler kim yaptı bilmiyorum da sarı bayrağa büyük darbe var. <laughs> Ben bir şey atayım geleyim. Şöyle beyler göstermem gerekirse 2 saattir falan balık tutuyorum ancak kötü bir tutum geçirdik. Şöyle 4 tane palamut, 3 tane yabi gelmiş, 9 tane deniz kızı anahtarı, işte bir tane 2 tane altın sudak, 2-3 kadife. Ya buradan toplasanız yine 2-2,5 won para gelir ancak 2 saat şanslı bir tutumdan 6-7 won rahat para kaldırırdım. Saat 12'ye geliyor zaten. 12'den sonra bir daha altın ton balığı şansımızı deneriz. O gelirse bir saat daha balık tutarım, sorun değil. Şimdi kazmalarımı alacağım çarlarımın. 12'ye kadar çıkacağım tapınakta maden farm yapacağım beyler 3 çar. Onu da video alırım zaten madene başlarken. En son maden bitiminde ne kadar gelirimiz var ne kadar giderimiz var görürüz. En son gecede tüm hasılatları yaparız. Gider cevherlerimizi dönüştürürüz. Şöyle hemen kamp ateşimi yaktım şu anda. Hızlı hızlı dönüştürüyorum beyler. Şu balıklarımın hepsini ben bir dönüştüreyim. Ondan sonra ikinci köye gideyim. İkinci köyden kazmalarımızı alayım. Çarlarımızın yanında görüşelim. Madenimize başlayalım. Şimdi ben videoyu kapatayım. Evet beyler, şimdi madenciliğe biraz ara verdim. Maden saatlerini pek çözemedim. Bir çıkıyordu bir çıkmıyordu. Bir de bayağı kalabalıktı. Ara verdim biraz. Böyle 250 tane cennetin gözyaşı bu çarımızda var. Bir de 200 tane elmasımız var. Diğer çarlarımızda da durum aynı gibi bir şey. Gece boyu ben zaten farmlayacağım için sabaha doğru madenden güzel paralar vuracağımızı düşünüyorum ancak şu an balıkçıya geldim. Saat 00'ı geçti. Altın ton balığı bonusu aldık şöyle bir saatlik. Altın ton balığı bonusu bitene kadar bir saat boyunca balık tutacağım. Önceden tuttuğumuz balıklar da vardı zaten. Bakalım neler elde edeceğiz. Bir saat sonra görüşelim. Evet beyler, ben gece en son balık tutuyordum. Biliyorsunuz ki balık tuttum gece. Ondan sonra uyudum. Sabah devam ettim balık tutmaya derken şu anda gündüz saat 15'i 45 geçiyor. Şöyle 11 tane yabimiz var. 10 tane altın sudağımız var. 10 tane ızgara palamutumuz. 11 tane kadife balığımız. 11 tane kurbağa. 23 tane zargana. 26 tane de deniz kızı anahtarımız var. Onun haricinde tabii şöyle beyler, kişisel premium dükkanımızı da açtığımız zaman biliyorsunuz ki kişisel premium dükkanımız bitti.
Ancak şöyle ızgara kadife balıklarımız, ızgara palamut balıklarımız da yine duruyordu biliyorsunuz ki. Kişisel premium dükkanımızda süresi bittiği için şey yapamıyorduk. Şimdi kadife balıklarımızı falan da birleştirdiğimiz zaman beyler 14 tane kadife balığı, 14 tane ızgara palamut falan oldu. Buradan tahminimce 10 won'a yakın para gelecek. Deniz kızı anahtarlarını satmam diye düşünüyorum. 26 tanesiyle gider. Deniz kızı sandığı açarım diye düşünüyorum. Ama ondan önce beyler şöyle bir depocuya gitmek istiyorum. Depocudan bir tane ork dişi alacağım. Şöyle beyler ork dişimizi de aldık. Hemen biyoloğumuza doğru gidelim. Biyoloğumuzdan ork dişimizi verelim. Ondan sonra hava kılıcı BK'mızı okuyalım. Bir de at görevimizi yapalım günlük. Şöyle hemen biyoloğumuza doğru gidelim. Umarım süreleri gelmiştir bu arada. Süreleri ne zaman gelecek tam bilmiyorum ancak bir gün geçti diye biliyorum üstünden. Şimdi biyologçumuzun yanına geldik beyler. Ork dişimizi veriyoruz diyecektim. 6 dakikası varmış, tamam. Tamam, sorun değil, 6 dakikası varmış. 6 dakika bekleriz. Şöyle hava kılıcı BK'mı okuyacağım o ara diyecektim. Hava kılıcı BK'nın da süresi gelmemiş. Beyler tamam o zaman sıkıntı yok. Ork dişimizi falan ben video dışı veririm. Geçip geçmediğini söylerim zaten, gösteririm sizlere. At görevimizin süresi gelmiştir diye düşünüyorum. Bari gidelim en kötü at görevimizi yapalım. At görevimiz 3 seviye olsun. At görevi bittikten sonra gider biyoloğa veririm. Biyologdan sonra da 3 çar madene başlarım. Gece maden yapacağım falan diyordum balıkçılıktan sonra da beyler yarın oldu, yapamadık. Gece full balık tuttum. Balıktan gelen şeyleri görüyorsunuz zaten. Burada 10 won yatıyor. Ama önce bir seyisimize gelelim beyler. Şöyle at resmimizi bir yanımıza çağıralım. Evet beyler şöyle atımıza bindik. Şimdi seyisten binicilik öğrenmek istiyorum dedim. Şöyle bakayım beyler. Yaşlı adama gitmemizi istiyor. Map'teki en uzak yeri verdi. Ben yaşlı adama gideyim geleyim. At görevini başarılı bir şekilde yaptıktan sonra ben videoya girerim beyler. Şimdilik görüşürüz. Evet beyler at görevimi yaptım ben. Şimdi biyoloğun da yanına geldim. Biyoloğumuz da geçti. At görevimiz de geçti tekte. Şöyle 3 seviye yaptık. Biyoloğumuzda 8 tane kaldı. Hava kılıcı BK da şurada ancak hava kılıcı BK'nın süresi gelmediği için okuyamıyorum. Hava kılıcı BK'yı ben artık video dışı okurum. Şimdi beyler zaten 2 çarım tapınakta. Ben de tapınağa gideceğim şimdi. 3 çar maden yapmaya devam edeceğim. Gruptaydım zaten gece en son. Ben gideyim tekrardan bir tapınağa maden yapayım. Güzel güzel cevherlerimiz biriksin. En son beraber dönüştürürüz. Ben tapınağa gideyim. Görüşelim beyler. Beyler şimdi vadiye çıkmadan ayrıyeten yapacağım bir şey daha var. Tekrar videoya girdim. Şöyle 26 adet deniz kızı sandığı çektim. 159k kadar paramız kaldı. L bilgi ekranını bir açalım. Bakalım ne çıkacak 26 taneden. Kar mı zarar mı yazacak burası bilmiyorum. Böyle açacağım beyler, hızlısından açıyorum açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Hızlı hızlı açıyorum da hiçbir şey çıkmıyor şu an. Bir tane karbon fiber elde edebildik sadece. 2 tane geldi. 3 olur mu? 3 de olmadı beyler. Şu an sadece burası var. 2 karbon fiber aldık. 4 olta halkası. 2 tane taş sanatı. Şeftali çiçeği şarabı. Yani pet kitapları zaten para etmiyor. Rastgele sandıklarını da açtım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Beyler zarar yazdı burası biraz. Biraz değil hatta bayağı bir zarar yazdı. Onu söyleyebilirim şu anda. Yani 2 karbon fiber ne yapıyor? 70M yapıyor. Beyler buradan bir 60M kadar zararımız var. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Tapınağa gittiğim zaman tapınağı göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Ben direkt madene başlayayım. Ondan sonra tekrar videoya girerim. Evet beyler şimdi ben video dışı madenimi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi 16 tane denemelik cennetimiz var. 19 denemelik de elmasımız var. Şöyle üzerimize taşlarımızı da aldık. Onun haricinde madene devam edeceğiz beyler. Madenimiz bu kadar değil. Bugün biliyorsunuz ki 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. 19 Mayıs'ınız da kutlu olsun bu arada. Bugüne özel saat 11 ile 12 arası Maden etkinliği olacak vadide. Orada da zümrüt kasacağız. Oradan da güzel paralar gelecek ama ondan önce beyler şu cevherlerimi bir dönüştürüp ondan sonra günlük bir saat balığımı tutmak istiyorum. Hemen gideyim ben bir cennet ve elmas simyacısı bulayım. Ondan sonra videomuzda görüşelim. Evet beyler, şöyle elmas simyacısının önüne geldik. Şimdi elmaslarımı denemek istiyorum. Birincisi yandı. İkincisini deniyorum. İkincisi de yandı. Maşallah niye bu kadar güzel geçiyorsun? Üçüncüsü geçti güzel. 3'te 1. 6'da 4. Güzel gidiyoruz beyler. Hızlısından ben hemen şey yapayım şöyle dönüştüreyim. En son bakarız ne kadar geldiğine. Böyle hemen hızlısından dönüştürüyorum şu anda. Buradan da güzel para elde edeceğiz bu arada. Şu balıkların üzerine de daha bugün tutacağımız bir saatlik balıklar eklenecek. İnşallah altın ton balığı şansını yakalarız da öyle tutarız. Hayırlısı diyelim. Şöyle beyler dönüştürmeye devam edelim elmaslarımızı. Hızlısından dönüştürüyorum ben şu anda. Bakalım kaç tane geçti acaba? Kaç oranla geçti? 19 tane deneme şansımız vardı. Bakalım 19'da 11 almışız. 19'da 11 güzel beyler. 19'da 11 güzel. 11 tane şu an elmasımız var. Ben hemen cennet simyacısının yanına gideyim. Orada tekrar görüşelim. Evet beyler, şu anda cennet gözyaşı simyacısının önüne geldik. Şöyle cennet gözyaşlarını da deneyelim. Toplam 16 adet deneyebiliyoruz bundan da. Şöyle hemen taşlarımızla deneyelim bakalım. Bir tane aldık. Bunda da beyler hiç bakmadan vallahi direkt seri seri geçeceğim. Ne yakıyor ne yakmıyor bakmayacağım pek. Direkt en son bakarız 16 denemeden kaç tane geçmiş. 8-9'un üstü bizim için ideal beyler şu an. Bakalım kaç tane verecek oyun bize. Şu an geçiriyor gibi duruyor bakalım. Bilmiyorum ne geçiriyor ne geçirmiyor ancak yaktı bir. Şöyle beyler sonuncuyu da sürüklüyorum. Sonuncuyu alamadık. 16 denemeden 7 adet aldık. Kötü oldu. Elmaslar kötü geldi. Yalan yok, elmaslar kötü şimdi. Burası büyük ihtimalle 2-2,5 won kadar para yapıyor beyler. Pazarımızı kuracağımız zaman hallederiz, kurarız bunları da. Ancak şimdi ben bir saatlik balık tutmak istiyorum. En azından altın ton balığı şansını almayı denemeyi istiyorum bir. Şuradan hemen bir sağ elimize gidelim. Ben elime yemlerimi alayım. Altın ton balık şansını yakalayabilirsek videoya girerim. Yakalayamazsak da zaten bir saat balıkçılık yapacağım. Canım sıkıldığı zaman videoya girerim. En son hasılata bakarız. Şimdilik görüşürüz. Evet beyler, şu anda saat 11.00. Madencilik etkinliği başlayacak. Şimdi yüksek ihtimalle çarlarımın hepsini vadiye götüreyim ben. Bir saatlik maden farmının ardından görüşürüz. Ha bu arada balık da tuttum biraz. Şöyle bir 4 tane yabi tuttum. 4 tane altın sudak falan tuttum. 2-3 tane palamut tutmuşumdur. Çok bir şey tutmadım ancak yine beyler buradan da 2 won 1.5 won para girer cebimize. Ben bir maden yapıp geleyim. Evet beyler, gördüğünüz gibi şu anda balıkçının önündeyim. Biraz daha balık tuttum ben. En son maden yapacağım diyordum. Maden yaptım. Şurada 95 adet arttı. Ancak arkada 20 denemelik zümrüt madenimiz var. Ben şimdi depodan taşlarımı alacağım. Yan çarda da biraz para vardı. Onunla da giderim pazardan biraz taş çekerim. Gidelim şu zümrütlerimizi deneyelim. Simyacımızda bir 10 tane bekliyorum buradan. Tanesini 40 MS atsak buradan da 4 won güzel para gelir. Ben şu taşları halledeyim beyler, ondan sonra videoya gireyim. Evet beyler, şimdi ben taşlarımı tamamladım. 5 tane taşım eksikti. Gittim ikinci köyde 5 tane metin kestim. Şöyle zümrüt madenlerini şu anda sürüklüyorum simyacımın üzerine bakalım. 1'de 1 yaptık, güzel. 2'de 2 çok güzel. 3'te 3 gelir mi? 3'te 3 de geldi beyler, çok güzel. Çok güzel, devam ediyoruz. 4'te 4 gelir mi? 4'te 4 de geldi. 5'te 5 Allah Allah, 5'te 5 de geldi. 6'da 6 sen şakasın, çok iyi. Maşallah diyelim beyler. 7'de 7 gelir mi? Yok, abartma dedi oyun. 8'de 7 de gelmedi. Tamam. Devam ediyoruz beyler ama çok yakma, tamam bak. O kadar geçirdin, üst üste yakma ha, ver. Çok güzelsin. Böyle devam et. Böyle devam et. Çok güzelsin. Böyle devam et. Güzel simyacı. Yakma işte bak, yapma onu.
Ya siz de bir gidin lan. Allah Allah, simyacı. Zümrüt sürükleyemiyorum ya. Neyse beyler şöyle devam edelim. Vurdum. Geçti. Çok güzel. Bir tane daha geçti. Bayağı iyi bu arada. Şu an bir şey değil mi? Bayağı güzel geçti. Devam ediyoruz bakalım. Yaktı. Şu 4 taneden bir 2 tane daha alırsak güzel olur. Bir tanesini aldık bile. Şu ikincisi gelirim buradan. Bir tane daha geçir. Başka bir şey istemiyorum. Çok güzelsin. Bunu da geçirir mi? Bunu da yaktı beyler. Normal yakması. 13 tane zümrütümüz var. 20 taneden 13 tane aldık. Bayağı şanslıydık. Şimdi ben bunların piyasasına bir bakayım beyler. Daha satılacak bizim cennetin gözyaşlarıyla elmasımız var. Benim bir sağlam pazar kurmam gerekiyor. Biliyorsunuz kişisel premium dükkanımız bitti. Gece kendim kuracağım pazarı, ticaret camından her şeyin piyasasına bakıp. Ben gideyim her şeyin piyasasına bakayım beyler. Ondan sonra pazar kurayım. Pazar kurarken görüşelim. Buradan var ya 15-20 wonluk rahat pazar çıkar. Büyük ihtimalle pazarımız satıldıktan sonra her şeyimizi alırız beyler. Kuşağımızı da alırız, kostümlerimizi de alırız, petimi de alırım, kaskımı da alırım, her şeyi yaparım. Ondan sonra büyük ihtimalle direkt kata çıkar, çar kasmaya başlarız. Ben bir çarşıya gideyim beyler. Her şeyin piyasasına bakayım. Pazarımız kurulurken görüşürüz. Hatta pazar kurulmadan önce beyler şey yapalım. Şöyle beyler depocudan bir ork dişi aldım. Gidelim ork dişimizi verelim. Ondan sonra bir de at görevimizi yapalım. Ondan sonra pazarımızı kuralım. Bakalım bir yolumuz geçecek mi bugünkü? Hemen bir yolumuzun yanına bir gidelim. Bu arada şey beyler söylemeyi unuttum. Oyuna da Kralı Yakala eventi geldi. Buna da katılmayı düşünüyorum. 3-4 tane, eğer ki eventin sonuna kadar vaktimiz yeterse 3-4 tane 61 level çar yapıp katı otomatik hava bırakmayı düşünüyorum. En azından çarlar parasını çıkartır. Çarların itemları da ekstra yang olur bizim için. Satarız. Neyse şöyle bir yolumuzun yanına gelelim beyler. Şimdi ork dişi diyelim. Güzel geçirdi. Bugün de geçirdi. Hepsini geçirmesi ihtimalinde bir hafta sonra ork dişimiz bitiyor. Hemen ben bir Seyis'in yanına da gideyim beyler. At levelimiz 3. Onu da bir 4 yapayım. Ondan sonra pazarda görüşelim. Bay bay. Evet beyler şimdi bir videoya giriyorum. Kişisel premium dükkanımız bitti. Ben de kişisel premium dükkan alacağım bilgisayar açık bırakmamak için. Şimdi 6 tane yabiyi 2 won'dan şu Cobra Commander adlı arkadaşımıza veriyoruz. Piyasa altı veriyorum biraz. Bir 50 M aşağısına veriyorum ancak yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun kendisine. Gidip direkt app kupon almam lazım. App kişisel premium dükkan çekeyim Nesne Market'ten. Pazar kurulunca videoya girerim. Evet beyler şöyle bir won 85 M'den 50 kuponunu çektim. Şöyle Nesne Market'ime yükledim. Hemen Nesne Market'e giriyorum. Ondan sonra kişisel premium dükkan diyorum. Sanırım 3 tane açabiliyorduk. Açtım bakalım. Birinden 12 saat çıktı. Bilmiyorum da umarım yüksek verir. Umarım yüksek verir. 40 saat çıktı. Çok güzel. 2,5 gün. Şu an 3 günümüz var kafadan. Bir daha açtım. 6 saat çıktı. 3 gün 6 saat idare edeceğiz beyler. Ben şimdi bir şuradan bir Nesne Market deposu diyeyim. Nesne Market depomdan şimdi kişisel premium dükkanın sadece bir gün 16 saatliğini aldım. Nesne Market depomuzda da bir 18 saatlik bıraktım. Aktifleştireceğim. Hepsini kullanmayacağım. Şimdi eğer ben bir pazar kurayım geleyim. Evet beyler şöyle pazarımızı kurduk. Gördüğünüz gibi fiyatları ben gösteriyorum. Siz yavaş yavaş duraklatarak bakabilirsiniz neyin ne kadar olduğuna. Video biraz kasıyor. Kusura bakmayın, pazar alanındayız. Şöyle zümrütlerimizi falan her şeyi pazara koyduk. Daha koyamadığımız elmaslarımız var. Ayrıyeten de kurbağa ve zarganamız var. Bu arada altın sulaklar satılıyor beyler. Satılsın. Satıldıkça ben zaten pazarıma ekleme yapacağım. Satamadığım şeyleri pazarımda satacağım. En son pazarımızın haline beraber bakarız. Bu arada beyler pazardan da şu anda 10 adet deniz kızı sandığı alıyorum. 10 adet deniz kızı anahtarımız var çünkü. Bakalım içerisinden karbon fiber çıkarabileceğiz mi 10 taneden? Umarım çıkarabiliriz. Aslında çok da para vermedik. Cebimizden 6 M çıktı ama deniz kızı sandıklarını satabilirdik. Hadi bir karbon fiber ver. Maalesef vermedi beyler.
Yine zarar yazar burası. Yapacak bir şey yok. 10 tane anahtar maksimum 30 M falan yapıyordu. Sıkıntı değil. 10 hem de cebimizden çıktı. 40 M zarar yazar. Neyse şu pazar biraz satılsın beyler. Yarın uyanınca ben videoyu tekrar açarım. Görüşürüz. Evet beyler, en son kaydın üzerinden birkaç gün geçti. Ben de videoya girdim. En son biliyorsunuz ki premium dükkanımızın 1 gün 16 saati vardı. 1 gün 16 saat geçti üzerinden. Şöyle 9-10-44 emlik bir satış var. Ancak çoğu şey gitmemiş. Şöyle palamutlarımız, elmaslarımız, zümrütlerimiz duruyor. Son kalan 18 saatlik premium pazarımı da kullanacağım. Onları da satacağım. Diğer video güzel şeyler satın alırız. Büyük ihtimalle kaskımızı alırız, manamızı alırız. Bir de pet alırız beyler. Kuşak fiyatlarına baktım. Kuşak fiyatları biraz pahalı. 10 won 15 won bandında. Onu artık diğer videoda değil de ondan sonraki bir videoda hallederiz diye düşünüyorum. Hatta gider bir tane de ateş tılsımı alırız. Katta 2K hasara sabitlersek kendimizi hızlı hızlı güzel güzel insanların çarını kasar, oradan para basarız zaten. Bir hafta içerisinde de yakut takarız diye düşünüyorum. Katta çar kasmaya başladıktan sonra. Ancak dediğim gibi şu anlık video bu kadar olsun. Bu videoyu normalde uzun tutacaktım. Yarım saat kadar olacaktı bu video. Ancak şu an 20 dakikada bırakmak zorundayım. Kanala 5 gündür video yükleyemiyorum. Birkaç hastane işim vardı. Çok şükür bitti. Tamamen çözüldü. Artık hastane işlerim kalmadı. Oyuna odaklanabilirim. Bundan sonra videolarımız daha seri ve daha uzun gelecek. Açıklama kısmında da Discord adresim var. Akşamları genelde sesli oluyoruz. Sesli odaya gelip sohbet muhabbet etmek isterseniz Discord'uma da gelebilirsiniz. Gelen herkese kapımız açık. Ancak dediğim gibi şu anlık videomuz bu kadar olsun. Videoyu sabah saat 8.30'a yetiştirip kanalıma atacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir hatam kusurum varsa affola, yorumlarda belirtirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir like atarsanız, bir abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.